Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz. Oo, girdim şimdi. Aşamalıdayım. Durun arkadaşlar. Aşamalı oynamak istemiyorum. Modu ee, bunu yapacağım. Hesaplaşma. Oynuyoruz. Arkadaşlar. Bu arada dün yeni kostüm çıkardım. Kostümü
I was prawn ready.
da oynuyorum. Öldüm arkadaşlar. Hadi bu ölmesin. Bu öldü ya. Kaybedeceğiz galiba. Kaybedersek bu arada cezalarımız var. Ve ilk turda kaybettik. Ben buradan uçacağım. Brawl Stars oynayanlar varsa abone olsun.
I'm a law-abiding citizen. Full speed, all directions.
Son karakter kaldı. Öldürdüm zaten. Boss neredesin? Neredesin? Tamam.
Rain hellfire upon you. Oh, I got shell shock.
Bu. Yapabilir bu. Bu arada güneşe yaklaştık arkadaşlar. Güneş nerede diye sorarsanız. Hadi, hadi kazanalım. Hadi kaybettik. Şimdi cezalarımızdan birini yapacağız. Neymiş?
Time to rally the troops.
Cezalarımız arkadaşlar. Hmm, şimdi. Ee, ee, bunu ikili yapıp kazan kazanacağız. Kazanamazsak da
<laughs> Got krills to pay the bill.
kazanamazsak da ee, kupa kasamayız artık yani. Bence iyi güzel böyle sıkan karakter. Hangi karakter abi? Bence Mortis alalım.
Mortis, bringer of doom. Have much fear, Mortis is here. Mortis, bringer of doom.
Mortis dışında oynayacağız. İkili.
Kaybedersek bir tur daha aynısını yapmaya çalışacağım. Yani ilk üçe girmemiz lazım. Yani ilk dörde gire, girsek yeterli.
Have much fear, Mortis is here.
Öyle takım arkadaşın olmaz. on saniye daha dayan. Benim daha çok canım var. Öldü. Arkadaşlar kaybedelim. Kaybettik. Bir sonraki rounda geçelim.
Have much fear, Mortis is here.
Evet. Yapamadık görevi. Bir sonraki rounda geçebiliriz. Geçelim. Arkadaşlar bu arada videoya abone olursanız e, size yeni gelen Subway Surfer etkinliğinde o kutulardan birini vereceğim.
Have much fear, Mortis is here.
Videoya abone olursanız. Tek Brawl Stars hesabımların bilgisini atın.
Destroy!
Çok iyi arkadaşlar. Çok güzel. Çok iyi oynuyorum diyenler yoruma Vingara Pu yazsın arkadaşlar.
Bear witness to my fitness. I'm mortified.
Hadi öldürmemiz lazım. Hadi, hadi sekiz bit yaparız. Yaptık. İlk tur kazandık arkadaşlar. Şimdi ikinci turu biliyorsunuz yapıyoruz. Yani siz Brawl Stars oynayanlar bilirsiniz ne dedim.
Dashingly handsome.
Arkadaşlar öldürmemiz lazım.
Destroy!
Hadi, hadi bu. Yes, kazandık. İlk turumuzu kazandık. Ee, bir de kupa kasmaya çalışırken Mortis'i bir de buradan altın yapmaya çalışıyorum. Yani son, son level yapmaya çalışıyorum.
I bring you the gift of darkness.
Derken. Yani bu da kupaya geliyor yani. Mortis'te kupamız. Oldu gelmiş. Arkadaşlar hangi karakter gelsin? Hemen şimdi yoruma yazın. Karakter gelmedi. Çok sevindim. Arkadaşlar ben dün bu ara dün demişim. Bugün bu tren yollarını aldım ve ilk bunun ilkini açtım, bu ikincisi bu arada. Niye tren yollarını açmıyorum diyebilirsin. Bak ilkini açtım, bu ikincisi. İlkinden ilk turda oynadığım karakter çıktı. Hatırlıyorsunuzdur. Videoyu geri alıp bakabilirsiniz de.
O iyi. Kazanabiliriz.
Mortis, bringer of doom. Slice and dice.
Şey tutuyor.
You fiend! Mortally wounded.
Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar böyle olursa kaybedersek tekli oynayacağız. Kaybettik ilk turda. Her şey ikinci tura kalmış diyelim.
Dash and destroy.
İkinci tur kaybedersek yani biliyorsunuz cezamız var. Hayır demem. Yük ölmez inşallah ya. Bence öldü. Bence Colt öldü. Yani hepsini öldürme şansı. Yok ölmedi. Sonda niye durdu Colt? Bence öldürmüş. Bir kupa eksik.
Have much fear. Mortis is here.
Ceza. Şimdi bunu tekli yapalım. Bu sefer tekli yapalım. Son, son kaybedersek onu üçlü yaparız. Oo, Kenji var ya. O biraz sıkıntı.
Have much fear.
Bir de Kenji'nin yanında doğuyormuşuz.
Mortis is here.
Gerçekten de öyle oldu.
Dash and destroy.
Mortis üç yüz vuruyor ya.
I'm mortified.
Zohren'e çıkarmadan önce bir şey diyeceğim. İnternet gitmiş geldi. Canım, canım dolsun. Canımın dolmasını bekleyeyim. Son şeyde saldırmaya yapacağım.
Dash and destroy.
O çok iyi arkadaşlar. Acaba Güneş mi Brawl Stars'ta daha iyi oynuyor, ben mi? Güneş diyenler yoruma kalp bıraksın, ben diyenler abone olsun. Herkes abone olacak.
No!
Ölmeyelim. İlk dörtte girmişiz iyi.
Feel my wrath.
İlk üçe girdik hatta. Çok iyi. Uçalım. Son iki kişi. Son iki kişi. Birinci olursak iki kere ceza yapmayacağız arkadaşlar. Oo, birinci olduk. İki kere ceza yok artık.
Witness my power.
On kupada aldık.
O Mortis gümüş de yaptı. Gümüş yapamamışız. Biz bu videoda gümüş yapacağız ama.
I bring you the gift of darkness.
Mortis iyi bir karakter. Bilenler bilir. Şimdi bu tura geçelim. Başlıyoruz. Arkadaşlar. Çok bu kostüm yeni mi çıktı arkadaşlar? Ben bilmiyorum da.
I am a creature of the night.
Bilenler yoruma yazsın. Arkadaşlar Brock kolay yok etti bakalım. Hapsetti abi. Bir şey yok mu acaba ya? Mortis yakın karakter. Arkanızdayım. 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 Arkalarındayım. Arkadaşlar ya uçarım ben.
Slice and dice! How dare you?
Arkadaşlar. Kaybettik bile bunu kaybetsek ceza olmayacak birinci olduğumuz için. Öyle bir avantaj da var ama kaybetmek de istemeyiz. Kimse kaybediyor.
No!
Ya uçarım ki ben bunu. Arkadaşlar ikiye iki oynuyoruz. üçe iki oynasa kaybediyoruz ya.
You shall meet again.
Öldük, kaybedeceğimiz net galiba. Arkadaşlar. Hadi yenmemiz lazım, öldük arkadaşlar. Ceza yok. Ceza yok, geçebiliriz. Ceza yok, geçebiliriz.
Mortis, bringer of doom!
Arkadaşlar bence Mortis'e kupa kasmayalım ya. En sevdiğim karakterime kupa.
Forward march!
Bu da çok kötü.
You are history.
See you later, alligator.
Perfect lag.
Şey, buna kupa kasan daha iyi.
كله ضرب ضرب. <laughs> مفيش شتيمة.
Ve hangi karakter geliyor? Ya da gelmiyor mu karakter? Gelmiyormuş. Ender. Ben Süper Ender olsaydım. Şimdi yine oyuna giriyoruz. Birinci olduğum için iki ceza yok. Son bir ceza yok. Kaybetmeyin ya. Şey, çok iyi. Şeyde ben çok oynuyorum arkadaşlar da karşıda nasıl ya? Karşıdaki şeyde bak.
Chaos whispers. Our fates are sealed.
Arkadaşlar şeyde öyle uzun zamandır oynamamışım. Karakterin vuruşlarını hatırlamıyorum.
Patlattım. Öleceğim, öleceğim, öldüm.
Back to the litter box.
Oo, çok iyi. Çok iyi. Hadi öldür, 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 öldür. Beni seviyorsan öldür. Beni seviyorsan öldür. Öldü bence. Net öldü. Net öldü. Yes. İlk turu aldık. Yes.
That was positively embarrassing.
Bunu sevdim. İç üçüncü tura kaldı. Üçüncü tur. Burada yenersek bitiyoruz. Kazanacağız yani. Bunun rozetine.
I'm way too curious to be furious.
Arkadaşlar.
Oh, it.
Yine kaybı. Arkadaşlar bu son kaybettik. Arkadaşlar bay bay bir.
Yalla ya habibi.